Merhaba Televole.
En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun. Bugün size çaydanlık diyor. Evet. Yandı mı? Yandı. Evet efendim. Şimdi Nescafe'mi koydum. Bakın. Nescafe'nin içinde. Suyumu ısıtıyorum. Kahvemi yapacağım. Ve az sonra, az sonra <laughs> değil de biraz sonra şeye gideceğim. Erdoğdu Reis'le Hamdi Reis'in yanına. Şöyle bakıyoruz. Evet, bugün buradayım. Manzaramız iyi. Arabalar geliyor. Deniz iyi. Tam kılıçbalığı havası. Su ısındı mı? Karavanda var mı bir şey? Karavana baksana nerelere çekiyorum abi. Offroad. Isındı mı lan su? Ses veriyor. Şimdi Nescafe'mi içeceğim. O ısınsın. Biraz da. Ondan sonra Erdoğdu Reis'le Hamdi Reis'in yanına gideceğim. Bakayım karavanda bir şey var mı? Akşam bir şeyler dolaşıyordu takur tukur takur tukur. Tilki geldi herhalde. Biz şeyiz abi, dağ adamıyız. Bak. Kalabalık oldu mu hemen kaçıyorum. Buralara geliyorum. Buraya kimse giremiyor benden başka. Tırsıyorlar. <laughs> Dur abi dur. Suyu ısındı mı suya? Ay, düşüyordum bak. Bakayım. Vay vay vay. Oo, duman çıkmaya başladı. Bak dumanı görüyor musun nasıl çıkıyor? Şeyi kapatmadık dur. Hadi bakalım. Şunu üfleyeyim de. Yoksa elim yanıyor abi. Kaç kere elim yandı. Üflüyorum böyle şey yapıyorum bak. Ulan az koymuşuz suyu. Ha neyse az koyacağız abi. Suda dünya parası olmuş. Baksana damacana su kaç para olmuş. Sabah kalktım şöyle Twitter'a bakıyordum. Her şey zam abi. Sabah kalkıyoruz zam, akşam kalkıyoruz zam. Sabah olmuyor lan. Akşam yatıyoruz. <laughs> Akşam yatıyoruz zam, sabah kalkıyoruz zam kardeşim. Su da içemeyeceğiz. Buna bir tane Red Marine arayayım da bana şey ayarlasın. Deniz suyunu tatlı suya çevirici. Neydi onun ismi? Her neyse. Hadi. Manzaraya karşı kahvemi içiyorum. Limanda görüşmek üzere. Efendim.
Günaydın.
<laughs> <laughs> Günaydın Hamdi Bey. Günaydın.
Taner görmeyeni nasılsınız efendim?
Sağ olun efendim, siz nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz.
Erdoğan Reis yok galiba bugün.
Ertuğrul Reis, o reis olduğu için yükseklerde duruyor bak.
Ben tayfalarla muhatap olmam.
Hadi gir içeri. Hayda.
Bak bak.
Reis ordu komutanı gibidir.
Ben şimdi kaçıyorum. Şimdi insanları...
Ordu komutanı gibi reis emir verir. Çöz oğlum halatları.
Şimdi bu senin muhabbetinde yani terfi mi kazandın?
Evet.
İnsanları yerden yere vurma.
He.
Çok ayıp. Yok reisim, yok tayfadım, yok çobanlı yok.
Ben beğendiğim insanın poposuna vururum.
Onları yapma. Ayıp, ayıp. Ayıp. Bırak o lafları. Ayıp, ayıp ya. İkide bir yok reisim, yok tayfa çalışacak. Muhatap olma. Ne demek?
Buradaki balıkları gördün mü? Bak ben tuttum.
Hangi? Nerede?
İspendek var, levrek var bak.
Nerede beyefendi?
Dur şimdi sana göstereceğim. Göstereceğim şimdi sana, dur. Bak. Bak.
Oo.
Bak görüyor musun? Vay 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 vay.
Büyük balık.
Milanur var, kefal var, ispendek var, istavrit var, çipra var.
Midye kabukları var.
Midye kabukları var.
Ne ararsanız var.
Ya. Var. İstiyorsanız size ikram ederiz bu balıklardan.
Yok, ben midye kabuğunu alayım.
<laughs> Oh. Hem dizim ağrıyor hem dizimin üstüne basıyorum. Bir yaştan sonra makarizmalar duruyor. Çalış. Ben tamam, çözük benim şeyim.
Sen çık yukarı.
Çözük çözük.
Sizde şey de var ha. Kement de atıyorsunuz.
Evet. Eyvah yine bismillah dedi.
Ha, yukarıdan mı şey var? Oo, gölgelik yapmışsınız kendinize.
Sen geleceğim diye yoksa yapmazdım.
Sizde yok Hamdi Bey.
Veriyorum ileri.
Dur dur. Buraya baş tarafa bakacaksın. Kafandan çalış, şey yapma iş. Öyle reismiş, yok kaptanmış. Buraya başa bakacaksın. Ver der şimdi. <clears throat> Bana bakacaksın. Düz git ağır ağır. Topla. Boşal boşal.
Uyuma sarhoşa.
Serbest. Serbest serbest.
Kaptanlık süslüyor kendisi. Ya valla seni görünce daha başka oluyor. Neden acaba ya? Herhalde bir değişik sanki o insan değil. Marul ektin sanki soğan çıktı. Bir anda değişiyor.
Sizin sebzeler ne oldu bu arada?
Allah sorma ya. <clears throat> Domateslerim hep dökülüyor. Şey varmış ya, bir hastalık varmış. Kalsiyum eksikliğiymiş. Ben bahçıvan değilim ki ilk defa ektim. Çok domates var, hep dipleri çürüyor. Kalsiyum eksikliği varmış.
Onu şey bilir İbrahim Bey.
Hepsi biliyor, Fahir de biliyor ama geçti artık. Gene atılırmış ama kim bakacak, her gün denizdeyiz. Domates ektik, salatalık, çok salatalık var. Yiyeceğim bugün bizim salatalıktan.
Yiyecek miyiz bugün?
Yiyeceğim.
Şey var mı menüde yine zeytinyağı?
Zeytinyağı meşhur menünüz var.
Limon.
Peynir al diyorum, peynir ters gelir diyor. Peynir istemiyor. Zeytin ekmek yağı diyor.
Ay Allah.
Vallahi Tamer öyle diyor. Tamer zeytinyağını daha çok seviyor. Getirmesin diye. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi rast gelsin Taner'cim.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Hadi. Hoşça kal. Buradan yani gidiyoruz, yol kaybediyoruz. Buradan böyle adam akıllı içeri gireceğiz. Ondan sonra kısmet olsa böyle ağır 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 geleceğiz.
Evet. İçeriden dolaşacağız.
Adaya doğru gidelim değil mi?
Evet.
Ha, bugün değişik olacak abi hiç.
Marmara'da Aba'ya doğru gidiyorduk. Burada şimdi adaya doğru gideceğiz. Ya Marmara'nın abasını bilmezsin sen.
Adamı getirdim ki birisi.
Sana telefon ettiğimde ben abadaydım o gün.
Aba ne?
Aba işte plaj.
Ha plaj.
Ta Rumlardan kalma bir plaj. Hidi ağaçları, efendim meyve ağaçları, güzel güzel insanlar.
Taner neredesin ben Mavi Adası'na?
Onlar.
Taner'i de çağırsana.
Değil mi?
Gelmiyor. Çağırdık ama gelmedi.
Yo bizi çağırdılar. Gideceğim. Kim çağırdı? Beni.
Bülent'in oğlu. Ne o çocuğun ismi be Hamdi?
Efendim.
Bülent'in oğlunun ismi ne?
Bülent'in mi?
Evet.
Marmar Otel'in sahibinin oğlunun ismi.
Ya şey be. Allah. İsmi Emre.
Hamdi Reis hiç gözükmüyor abi. Kendini iyice kapatmış.
Hüsnü Hüsnü.
Hüsnü'müş Hüsnü.
Ha Hüsnü Turan, evet. Yes. Yes, yes, yes. Hem Hüsnü hem Turan.
Ne otelin ismi ne?
Mermer Otel.
Çağırıyor mu beni?
Çağırıyor, evet.
Gelsin mi dedi.
Gelsin dedi ya, biraz buraları da bir çeksin dedi, bir görelim dedi. İmza istedi bir iki tane kız benden. İmzanızı alabilir miyim dedi. Yok dedim, ben imza atmasını bilmiyorum dedim. <laughs> Kemal Sunal gibi. <laughs>
Şeyde fotoğraf çektirdiler mi adada?
Çektirdiler.
3-5 kişi çektirdi.
İyi muhabbetler.
Şey, matmazel gelmedi.
Hamdi Bey sizi çıkar. İyice de kapattınız kendinizi.
Bana bak, sen de çık istiyorsan orayı.
Yok be, ne çıkacak buraya, olur mu be ya?
Ha.
Bak duramayız iki bir kişi.
Gelirim ben biraz sonra.
Abi duramayız. Neden biliyor musun? Sen böyle bir sallanın ben ödüm patlar.
Ha, yavaş çıkacağım.
Vay be, yavaş çıkacaksın evet.
Yok yok, yukarıdayken bile ben odaklanıyorum böyle kendime ya.
Çıkmasını bileceksin sen.
Beni hissetmeyeceksin bile.
Sen şimdi röportajı bitirince dümene geleceksin.
Evet.
Ben de gözlüğümü gidip çıkartacağım. Ben de dürbünden bakacağım.
Sizin dürbününüz nerede?
Dürbünüm senin kıçının altında.
Ha burada ya.
He. Şimdi dürbünle baktığında gözler biraz yoruluyor ama maalesef bakmak zorundayız yani. Gözle göremezsin balığı. Bu herifler o 7-8 tane balık görmüş ya. Biz hiç göremedik. 2 tane de vurmuş ufak balıklar 17-18 kiloluk. Biz hiç göremedik be. İnşallah bugün senin şansına büyük bir balık vururuz. Yalnız çok akıntı var. Bak sular var. Bu hava bir şey yapabilir yani. Bu akıntı boşuna değil. Oh ne güzel. Denize çıktı mı insan nefes alıyor be. Şimdi güneş vuruyor buraya ama sonra şey yapacak. Güneş tenteye gelecek. Tente bizi koruyacak. Hamdi açıkları da güzel mi be?
Yok yok yok. Sen öyle git, öyle git öyle.
He.
Doğru adaya doğru ağır ağır git öyle.
Yes yes. <laughs> Sen böyle git adaya doğru. Hem çekim de yaparsın sen. Becerikli çocuksun. Ben ellerimi gres yağına tuttum. Zıpkınları yağladım. Gres kokuyor elim. Bir sabunlayayım ellerimi.
Bana dümeni yapıştırdı mı sana?
Yapıştırdı.
<laughs> Onun için çağırıyor seni.
Dümen bende. Gidiyoruz şimdi. Şurada adalar var. Adalara doğru gidiyorum. Efendim tam dümendeyken tüfekçi Mehmet aradı. Tüfekçi Mehmet bir şey söylüyor. Buyurun Mehmet Bey.
Rastgele diyorum size ama bak Hamdi Reis'e söyle güneş geçebilir kafasına, şapkası yoksa gelsin bir şapka vereyim ona.
Sen onları... Hamdi Bey.
Efendim.
Tüfekçi Mehmet size şapka hediye edecekmiş.
Teşekkür ettim ona. Selam söyle.
Tüfekçi Mehmet duydun mu? Selam söylüyor Hamdi Reis.
Aleykümselam, hadi bakalım bugün benim şansıma bir şeyler olur inşallah.
Yalnız sen şimdi Hamdi Reis'e şapka hediye edeceksin. Erdoğdu Reis kıskanır, sinirleri bozulur.
Erdoğdu Reis'inki özel, çaktırma.
Ay o ikisine de şey yap çünkü morali bozulur.
Yok yok, ona özel.
Bak Erdoğdu Reis tüfekçi Mehmet selam söylüyor.
Aleykümselam. Sen de selam söyle.
Size şapka hediye edecekmiş.
Tamam canım.
Aleykümselam.
Hadi bakalım rastgele size, tamam.
Teşekkür ederim Mehmet.
Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum, görüşmek üzere, hoşça kal.
Hadi. Tüfekçi Mehmet şapka hediye edecekmiş. İnşallah çocuk şapkası <laughs> hediye etmez. Avcı şapkası. Büyük şapka lazım böyle. Avcı şapkası olmaz abi. Yanlış olmasın tüfekçi Mehmet. Onun bir gideyim de kan şekerini bir tavan <laughs> yaptırayım.
Balıkçı bir gün gülerse 10 gün suratı asık gezer. Yani memnun olacak bir vaziyet bulamaz şu denizde. Ama gene de işini yapmaya gayret eder. Biz de aynı.
Eski şapkanızı takmışsınız. Yeniyi takmamışsınız.
Evet, eski şapkayı taktım. Bu hatıra, bir bayanın hatırası bu. O hatıra olduğu için takıyorum, hoşuma gidiyor. Burada da hava deliği var. Kafam rüzgar <laughs> dağılıyor. <laughs> Bakalım şimdi vaziyete. Evet, bak ne güzel limanlık burası ya. Ama bu limanlık böyle açılacak. Bak kuşlar, şenlik var Hamdi burada, görüyor musun?
Çok güzel. Baksana ne kadar devam bugün.
Evet, kuşlar şey kapıyor, yem kapıyor, yem. Aman yavrum yurdanur, düdüklenme biraz dur. Hep birden apışmayın, hep birden kapışmayın. Sıra sıra cevizler, <laughs> altında kerevizler. Hamdi <laughs> yukarı çıktı gene. <laughs> Bakıyor ona kerizler. <laughs> Hamdi aşağısı esiyor galiba he?
Aşağı sen hiç aşağı bakma şimdi öyle.
Evet.
Hamdi Bey'in morali bozulmuş. Domatesler şey olmuş.
Ya domatesler ama bayağı yüklü domates veya yani aşırı bir mahsul verdi domatesler. Yani balıkçının manavcılığı şeyi, tarlacılığı ben ektim.
Çok.
Sanki şey ekti. Efendim kayısı ağacı, şeftali ağacı ekti. Domates bu. Toprağa batırıyorlar, kapatıyorlar, tamam.
Ama kalsiyum eksikliği varmış domateslerde.
Var tabii, onu yedin mi ölürsün, ben sana söyleyeyim. <laughs> Domates değil, zehir. Vay anası be. Geçen sene buralarda da çok balık oldu. Geçen iki tane balık vurdu, ikisi de büyük balık. Bize denk gelmedi, sevmiyor bizi. Deniz tanrısı bizi sevmiyor.
Poseidon sevmiyor.
Sevmiyor, evet.
Ya belki bir ay oldu da oradan bir ses duymadım. Yol ver. <laughs> Allah aşkına dayan. Bu Hamdi Bey balık göremedi ya ne zamandır ya. Büyük balık ya. Küçük balıklar gördük, o da gördü, ben de gördüm.
Erdoğdu Reis kıyafetini değiştirecek.
Evet, beyazdan çıktı o kuş.
Kılıç balığı görür diye kıyafeti. Yanlış kıyafet giyinmiş.
Dur bakalım şu maviyle balık olursa bir çıkayım.
Değiştirecek misiniz, değiştirmeyecek misiniz?
Değiştirme diyor. Beyazdan çıkan var diyor kalaza. Dur bakayım şöyle. Şunu şöyle koyayım da. Efendime söyleyeyim. Heh. Böyle şeyi de dürbünü de koyuyorum buraya.
İyi mi rota?
Güzel güzel.
İyi mi?
Yumurta Tepe'ye.
Çok güzel, çok güzel.
Bir de erken giriyoruz. Tam balık saati gelmeden burası limanlıksa geziyoruz, o yanı kaçıyoruz. Aslında saat 12'den sonra balık kabarıyor.
Erken çıkıyoruz o zaman.
Erken çıkıyoruz, evet. Birazcık ağırlayayım. Biraz ağırlayayım. Ağır ağır gidelim, vakit geçsin. Değil mi Hamdi?
İyi, iyi, tamam.
Yani dolayısıyla her şey zamanında. Balık bile saati var. O saat geldi mi kabarıyor. Eğer varsa burada balık kabarıyor. Yoksa başka yere gidiyoruz.
Şeye niye gitmiyoruz hiç Gökçeada tarafına?
Oralarda bu sene pek balık olmadı be Taner.
Allah.
Burada balıklar hem iri hem oldu bir şeyler yani. Allah bereket versin.
Ama geçen gittim ben Gökçeada'ya. Çok güzel orası.
Var mıydı kılıç motorları?
Yok, görmedim hiç.
Hep sökmüşler onlar kalasları yani paydos etmişler. Çoğu motor paydos etmiş. Şeyi getiriyoruz inşallah birkaç gün sonra gideceğiz. Çanakkale'de tekne yaptırıyor bizim patron. Onu alıp geleceğiz buraya.
Denizden mi?
Denizden, evet.
Geleyim ben de.
Gel.
Birlikte getirelim.
Gel Sadıç gel. Harika motor yani. Motor şahane. 250 beygir yanmar koymuş. İçine yanmar koymuş 250 beygir. Bizi birkaç sefer getirdi götürdü ama daha yeni başlamışken işte iskeletini, miskeletini, güverteyi, müverteyi. Şimdi daha son bitiş şeyini görmedik. Geçen de ben gidecektim, işim çıktı, gidemedim. Yani güzel bir tekne olacak o.
Bir gün geldik Taner buraya. Orhan Kaptan vardı rahmetli. Bizim Ömer vardı patron. Buraya geldik, hava kaplı. Bir balık gördük. Yele bu kadar böyle. Dayandık geldik, 100 metre kaldı, çöktü hayvan. Çöktü, bekledik, gene çıktı. Kalaza atladım, giderken gene kayboldu. Bir daha da çıkmadı. Yani burası çok büyük balıklar yapıyor. Neden? Burada yem sıkışıyor ya. Burada yemi tutmak, yani kılıç balığı için yemi avlamak kolay oluyor. Toplanıyor burada balık çünkü yem. Sardeladır, hamsidir, uskumrudur.
Şeye de bir bakayım bir.
Şimdi
Hamdi Reis'e.
düşmeyesin arkaya.
Yok. Kolay gelsin Hamdi Bey.
Eyvallah sağ ol.
O oturuyor.
<laughs> Hamdi Bey'in keyfi yerinde.
Oturmaktan poposu oturmaktan yastığa çıktı.
Şeyiniz var mı? Ekmeğinizi aldınız mı Hamdi Bey?
Yok ekmek de aram <clears throat> hoş değil ya.
Hamdi Bey ekmeğini almamış bugün. Erdoğan Reis aşağıda, Hamdi Bey yukarıda. Ben de dümende.
Horoz horoz orospusu gibi. <laughs>
<laughs>
Ay Allah ya. Ay maşallah. Hadi. Hadi göreyim seni be. Kılıç. Sivri gagalı balık. Hadi bakalım. Bir çık şöyle yele kuyruk. Biraz neşemiz artsın. Efendime söyleyeyim, daha çok hırslanalım. Daha azimli olalım. Daha azimli denize bakalım. Ne olur çık bir büyük balık be. Ufak istemem. Büyük balık. Bizim gözlerimiz de eskisi gibi görmüyor tabii. Bizim dürbünler de fena değil aslında ama işte.
Ha çıktı bu yanda bak, bak Erdoğan.
He.
Çık kalın çık. Tam bak bizim şey tepe var ya bizim çaparı yapıyor.
Ne?
O burunda.
Tamam hadi.
Azıcık ver azıcık ileri.
İleri veriyorum.
Azıcık ileri ver. Gel daha biraz sağ. Yol verme ya, yol verme, yol verme, al başa. Oho, motor nerede, balık nerede? Motorun kafası o yanda be. Dönsene sola.
Hamdi Reis kılıç balığını gördü. Erdoğdu Reis gagaya doğru çıktı.
Gel daha biraz sola.
Biraz daha mı sola?
Evet.
Ben göremedim tabii. İyi mi?
Öyle git işte, öyle git. Ama şimdi yani ben onun için bir yere şey yaptım.
Kılıç balığı sinmiş.
Alma sen.
Boşa alıyorum.
Allah şimdi almış ya.
Boşta.
Ama
Kılıç balığı sindi. Bekliyoruz şimdi, boşa aldık. Evet, kılıç balığı sindiği için geri dönüyoruz.
çok tane bir şeydi be.
Ne küçük müydü? Küçükmüş, sinmiş. Ondan devam yola.
Evet. Karavana.
Ne oldu?
Yok. Ufak balıktı, daldı. Büyük balık istiyoruz biz. Ufak balıklara zıpkın atmıyoruz. Ufaklarla büyüyecek, etlenecek onu. Ah. Ah.
Sen motor dönünce balık o yanda kal. Çık bakalım bakarsın.
Atladı değil mi?
Atladı, iki kere atladı be.
Yeni bir kılıç balığı gördük. İki kere suda şov yaptı bize. Erdoğdu Reis şimdi çıktı gaganın ucuna. Hamdi Reis dümende. Ben de kamerada. Sıcak değil mi yukarısı?
Çok sıcak abi. Felaket. Siz burada cennette yaşıyorsunuz be.
Üstünü kapatmıyorsun sen de, böyle bir tente yapsan.
E nasıl yapayım ya?
Ya ama iyi sağlam zıpladı ha.
Ne diyor ya?
Gözüküyor ama.
Zıplayıp dibe mi indi? Ne yaptı?
Suyun altından gidiyor. Sıcaklık ona yetiyor be. Tatmin oluyor zaten. Onun için çıkmıyor suyun üstüne.
Şurada bir şey gördük. Lambuka olabilir.
Açıyorum. Sanki şey.
Lambuka mı?
Lambuk ama büyük balık. Büyük lambuk ama. Sokmaz onlar abi.
Kaçar değil mi? Hızlı onlar.
Tabii canım. Ya sokar mı işte makine sesinin kaçtı. Sokar mı?
Kaçtı.
Kaçar abi, sokmaz abi, sokmaz.
Deniz limanlık ama kılıç balığı yok. İşte bir tane biraz önce zıpladı. Tekrar kayboldu. Bu ses ne ya? Gümbür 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 bir ses geliyor.
Hı?
O ne?
Nerede? Oy. Bak burada hatta buradan çıktı bak.
Bak. Sancakta.
Bak önünde.
O şey ya.
Ola o ne be şey o be.
O şey yarasa balığı.
O köpek balığı değişik bir şey be. Yarasa yarasa. Oho oho oho.
Baksana.
Bak vay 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 vay.
O zaman ben bu ipneyi gördüm.
Şuraya bak. Ağzında da balık mı var, burnu mu nedir?
Çek şunu be.
Bak çek, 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 çek.
Ha.
Çekebiliyor musun?
Çekiyorum. Baba bak geliyor buraya, dur.
Yok yok gelmiyor.
Ah be. Biraz bana doğru gel be ha.
Kafanı dikkat et.
Kafana dikkat et.